Merhaba arkadaşlar. Bugün de kıymalı mantı yapıyoruz. Bu hamurumuzun bezesi. Yoğurduk, tuzunu, yumurtasını, ununu koyduk. Burada açılıyor. Bu Ramazan hazırlıkları. Burada kesildi. Kıymaları konuluyor. Burada kıymanın yetişmediği yerde patatesi de yapacağız. Mürüvvet komşumuz koyuyor. Kolay gelsin Mürüvvet Hanım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Zeliha Hanım size de kolay gelsin. Naime Hanım size de.
Teşekkür ederim.
Burada Şengül komşum var. Münevver komşum var. Songül komşum, Sebahat abla. Ben kesip hazırladım. Burada arkadaşımız da kesiyor. Gazetelerden tutup sofralardan birbirine vermesi kolay olduğu için böyle bu şekil yapıyoruz. Burada açılıyor. Zübeyde kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Burada da komşumuzun birisi yedi. O yeni geldi.
Bitti miydi?
Medine kolay gelsin. Maşallah ellerinize sağlık, çok güzel.
Güle güle yesinler.
Bunları sıkıp hazırlayıp böyle tepsilerin içinde buzlukta şokluyoruz, sonra poşetliyoruz.
Alttakini de çek. Şokladıklarımızı da çek. Azmış.
Şöyle bir göstereyim şoklanmış vaziyetinde. Bakın buzlukta şoklanıyor. Buzlukta şoklanıyor. Onları poşetleyeceğiz. Orası boşmuş. Bakın işlem devam ediyor. Gösterdiğim gibi. Sıkılanlar burada. Açılan burada. Şimdi burada ben keseceğim. Orada arkadaşımız kesiyor.